Plasenta previa ne demektir? Plasenta dediğimiz, yani bebeğin eşi, normal şartlarda bu rahim böyle bir bölümünü görüyoruz. Rahimin üst bölümlerine bu şekilde rahim duvarına yerleşir. Buralara değil de rahim kanalına doğru yerleşirse biz buna plasenta previa deriz. Bu plasenta previa'nın 3 tipi vardır. Bu hafif olan tipi, yani plasenta bu rahim kanalı, işte doğumda burası açılır ve bebek buradan doğar. Rahim kanalına yakın olursa buna en hafif tip dediğimiz plasenta previa marginalis deriz. Buraya kadar değil de rahim kanalına kadar şu aradaki mesafeyi de kapatacak olacak olursa efendim parsiyel plasenta previa deriz. Ve burasını tamamen kapatıp karşıya da geçiyorsa total plasenta previa deriz. Tahmin edeceğiniz gibi bu plasenta bebeğin doğacağı şu alan olduğu gibi kapatırsa buradan geçip doğması imkansızdır ve buna total plasenta previa deriz ki bunlardan mutlak sezaryen yapmak gerekir. Ve en önemlisi de bu hastalarımızda tanı önceden konması gerekir ki rahim kasılmaları başlayıp doğum ağrıları başladığında rahim kanalı açıldığında plasenta buradaysa eğer ne olacaktır? Şiddetli kanamalar olacaktır. Ve plasenta anne karnında bebeğin her şeyinden sorumludur. Bütün oksijenin verilmesinden sorumludur en önemlisi. Ve plasenta buradan zarar gördüğünde ve kanamaya başladığında bebek oksijensizlikten ölecektir. Kanama riski nedeniyle anne de kaybedilebilir. Bunun doğumdan önce tanısının konması önemlidir.